Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Buick Le Sabre modellerine göz atacağız. Burada bir adet ilanımız var. Dolayısıyla sadece bu aracı inceleyeceğiz. Aracımız sekiz yüz on beş bin lira bir fiyata sahip. Otomatik vites, benzinli, altmış beş binde iki yüz beş beygir, motor hacmi net olarak üç bin yedi yüz doksan bir C C. Dolayısıyla çok atik bir araç. Araçta ahşap detaylar var. İç tasarımında ahşap detayları çok seviyorum. Bildiğiniz gibi çok yakışıyor. Özellikle nostaljik araçlara. İçi bu şekilde deri koltuk, geniş bir araç, arkası gayet geniş, üç kişi hatta zorlarsanız dört beş kişi bile oturabilir. Ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor. dört kapı bir araç. Araç siyah olursa makam aracı olarak da kullanılabilir. Bu renkte makam aracı için uygun aslında. Farlar bu şekilde, sinyaller bu şekilde, gayet hoş bir tasarıma sahip diyebiliriz. Tek egzoz, o da sağda aşağıya doğru bakıyor. Arka far detayları bu şekilde, jant ve lastikler bu şekilde gördüğünüz gibi. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman araç iki yüz beş beygir, benzinli bir araç. İlan detaylarına göz attığımız zaman burayı okuyabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.